Beyaz baston eğitimi. Görme engelli bireyler için beyaz baston, bağımsız hareket etmeyi sağlayan en önemli araçlardan biridir. Beyaz baston eğitimi, görme engelli bireylerin çevrelerini tanımalarına ve güvenli bir şekilde hareket etmelerine yardımcı olur. Beyaz baston eğitimi, genellikle görme engelli eğitim merkezlerinde verilir. Eğitimde, görme engelli bireylere beyaz baston kullanmanın temelleri öğretilir. Beyaz baston kullanmanın temelleri şu şekildedir. Baston, kullanıcının boyuna göre ayarlanmalıdır. Baston göğüs, çene veya burun hizasında olmalıdır. Baston, düzgün zeminde sağa kaydırılarak kullanılır. Pürüzlü zeminde ise yerden kaldırılıp sağa dokundurularak kullanılır. Baston, merdiven çıkışı ve inişi için özel tekniklerle kullanılır. Baston, yere düşen bir cisim bulmak için kullanılır. Beyaz baston eğitimi, görme engelli bireylere günlük yaşamlarında birçok aktiviteyi bağımsız bir şekilde gerçekleştirme fırsatı verir. Örneğin, beyaz baston eğitimi alan görme engelli bireyler alışveriş yapabilir, toplu taşıma araçlarına binebilir, parkta yürüyüş yapabilir ve hatta seyahat edebilirler. Görme engelli bireylere yardımcı olmak için onların beyaz bastonunuzu kullanırken dikkatli olmanıza yardımcı olabiliriz. Örneğin, onlara yol verebilir, bastonunuzu itebilir veya bastonunuzun yolunu açabiliriz.